Bak oradan şimdi böyle komiklikler şakalar yapıyorsanız her an başlayabilir YouTube yani. Sonra vay efendim ben duymadım. Vay ben görmedim. Yok yayın başlamış hiçbirimizin haberi yok falan filan demeyin. Tam da oradan başlamış ha. Selamünaleyküm ve rahmetullah ve berekatühü. Pek değerli YouTube dünyası. Bir perşembe günü daha. Perşembe muhabbetleriyle karşınızdayız. Güzel bir muhabbet etmek için bir duayla başlayalım dedik. Hacı babacığım bir dua edebilirsen.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbeti lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi el habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve ashabihi ve ecdadihi ve valideyhe ve ala cemi'il enbiyai vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha.
Şey düşündüm. Geçen hafta hani VR headset koyuyorduk ya böyle kafaya. O yani elektronik gerçeklik, normal materyal gerçeklik, bilinç gerçekliği ona benzer bir paralel bir hikaye buldum. O da sanki yani scuba diving'e gidiyormuş gibi. Mesela scuba diving'e gitme benim hiç hoşuma gitmemişti yani. 10 kere falan daldım ben. Ee, bu arada scuba dive dalmış insanlar vardır aramızda diye düşünüyorum. Hepimizin, değil mi?
Hı hı.
Hani şu 300 balıktan <laughs> kendi kendime şaka yaptım, kusura bakmayın. Ben aynı zamanda mesela sizlerle özel şakalarım olduğu gibi kendi kendime de özel şakalarım var. Söylediğim zaman sadece ben anlıyorum. Ben scuba'yı sevmedim. Niye? Şimdi düşünüyorum. Hep şöyle bir ses oluyor.
Bu yaptığım sesi duyuyor musunuz? <laughs> Tamam. Ya böyle hani uzay filmlerinde astronotların sesi olur ya, aynı o ses. Şimdi düşünüyorum geriye, çok rahatsız edici bir sesti ya. Yani böyle darlıyor. Bir de şey var mesela, etrafındaki insanlar var, tamam mı? Onların da oksijen tüpü var senin de olduğu gibi. Ve ben hayvan gibi nefes aldığım için benimki daha çabuk bitiyor. O yüzden ya ben daha erken çıkacağım ya ben orada öleceğim. Onlar böyle bir yarım saat daha <laughs> takılacaklar. Yani demek ki hep beraber, o yüzden benle gittikleri zaman daha çabuk çıkıyorlardı. Düşünürken düşünürken bir baktım, ulan 30 yıldır nefes alıyorum. 35 yıldır yani. Şimdi düşünsenize, o dünyaya, su altı dünyasına o kadar alışıyorsun ki yani gözlükler, yani sahte oksijen tankı, aynısı içimizde var ya. Hani böyle yeraltı şeyleri, ne, deniz altları. Deniz altları şey yapıyor ya, böyle hava tankları oluyor böyle, havayı boşaltınca işte aşağı iniyor, hava basıncı yukarı çıkıyor falan. Aynısı bizde var. Ama işte bilinç dünyasından vücut dünyasına gelip burada ünlü düşünür, filozof Neşet Ertaş'ın dediği gibi bu dünyaya yapıştırmışız kendimizi. Yapıştırmakla kalmayıp bu yapıştırdığımız dünya hayaline o kadar da inanmışız ki artık inançlarımız bizi bu içine eğlenmek, görmek, bilmek için geldiğimiz deneyimi zehir etmeye başlamış. Yani düşünsene, yani scuba yapmaya insan niye gider? Bir göreyim, balık göreyim, şey deneyim olsun. İşte Allah'ın rahmetlerine şahit olmuş olayım falan filan. 50 bin tane sebep olabilir. E insan bu hayata niye gelir? Hani hemen şeyden, İslam ilmi halinden bakabiliriz. Ama yani hücrelerin bile bir amacı varken bizim amacımız üzerine düşünmeye başladığımız zamanki hissettiğimiz ağırlık bizi hemen bu konudan uzaklaştırmak istiyor. Yanlış mıyım? Amaç amaç. Yani içimizde de bir yan var. Amaç amaç. He, ne var işte, gideyim sigaramı içeyim, gideyim kahvemi içeyim, gideyim normal hayatımı yaşayayım. E, yani ne derler? Sayılı nefes. Oksijen tüpünün ne zaman biteceğini bilmiyorsun.
Hani köprüden önce son çıkış hepimiz için. Hepimiz için köprüden önce son çıkış. Çünkü köprünün nerede başladığını bilmiyoruz. Öbür tarafa ne götüreceğimiz vahim bir konu ama hüzünlü bir konu olmamalı. Yani bu konuya hafif bir hartla ne hafif gönül. Hafif gönüllü diye bir şey var mı? Yok. Öyle bir kelime. Burada light hearted diye bir şey var. Light heart, hafif kalp demek. Bir deyim olarak, bir şey sıfat olarak. Yani kalbimiz huzurlu bir şekilde bu olayları, bu ağır meseleleri nasıl kendi dünyamızda düşünebiliriz? Bunlar önemli. Bizim İbrahim var. YouTube kanalı falan da açtı. Orada din konuşmak sıkıcı mı diye bir şey yapıyor. Bir konu üzerine konuşuyor. Sıkıcı. Çünkü konuşan insanlar hep sıka sıka konuştu. Onun dışında yani bu muhasebedir, şeydir, böyle işler tabii işin içine travma geçmiş, hazmedilememiş olaylar, hisler falan da giriyor ama gençler, bu olayı yapmak zorundayız. Yani ben size söylüyorum, burada bilmiş gibi söylüyorum ama işin aslında kendime söylüyorum. Çünkü Zoom'u kapatınca hangi vahit ortalıkta biliyorum yani. Hani şeyde de diyor ya, dünya hayatı bir oyun değildir. Mesela Kübücüm çok güzel bir şey atmıştı. Bunu babam da atmış olabilir. Böyle bir tane Arapça bir şey var. Ra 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 diyor. Hani şarkı gibi çok da güzel ama altyazıları da var. O ne dediğimi hatırlıyor musun Kübü? Dünya hayatı oyun değildir diye bir şey vardı. Dünya hayatı bir oyun gibi bir oyun değil. Ama oyun olmaması böyle kötü, hani ağır ya da hani zor olmak zorunda değil. Arabesk olmak, ağır olmak, acılı olmak zorunda değil. Ama biz bir şekilde bu konuları böyle yapmışız kendimize. Ak ulan ak mentalitesi. Niye? Çünkü acaba affetmeyi gerçekten bilmiyor muyuz? Ya da affolunmanın hafifliğini hiç hazmetmedik mi?
Affa layık olduğumuzu düşünmüyoruz.
Şeytanın en büyük şeyi o.
Yani bak bu ama bir de işin kötü tarafı ne biliyor musun? Bak bu çok güzel mesela, özellikle seninle yaptığımız kısımda, yani seninle yaptığımız bu mental kısımda bunları bulmak çok güzel. Ama bunu bir de içimize de işleyebilmemiz lazım. Yani hani şey, o buluş çok güzel. Affa layık olduğumuzu düşünmüyoruz. Ama burada bir çatala giriyoruz. Bir ulan niye düşünmüyorum falan filan diye girmek var. Bir de affa layık olduğumu düşünmüyorum. Demek ki hiç affolmayı hissetmemişim. Dur bir affolmayı hissedeyim. Burada bir duralım mı? Kapatalım gözlerimizi. Hiç öyle meditasyon falan hiçbir gerek yok. En çok üzdüğün kişi karşında duruyor. En çok üzdüğün kişi. Hatır geçirdiğin kişi. Böyle içini hani mahcup olduğun kişi. Ve de bu adam, bu kadın, bu insan koskocaman bir gönülle diyor ki seni affettim. Nasıl hissedersin? Ondan sonra affoldum diye kendi kendine söyle. İçinde zikir et. İlk başta affoldum, affoldum, affoldum de. Ondan sonra böyle af, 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 af. Hani Sezercik filmindeki o geriye çekilen ses gibi böyle vücudun affa aç mı? Doyursan peki. Hani ay ışığı içmek gibi böyle ığıl ığıl o affa susamış parça, parçalar, yerler. Mesela şöyle ığıl bir bal gibi böyle affı beline, şimdi bakayım benim neremde, sol kalçana, ne bileyim sol omzunun üzerine böyle af sıvazlayabilir misin? Belki de ılık ılık bir bal gibi değil, serin bir rüzgar gibi geliyor. Bilemiyorum ki, senin şey yapman lazım. Senin affın nasıl hissediyor?
Şimdi derin bir yere gidelim. Kusura bakmayın. Derin bir yere gidelim. Burada güçlü insanlarız. Bir bataklık. Zift hatta. Böyle asfalt zifti. Bataklık ama. Yani ne bakmak istersin ne görmek istersin ama içindesin. Bataklık. O yoğunluğu bir hisset. O zifiri karanlığı, o çamurumsu kıvamı. Şimdi birden o bataklığın yoğunluğundan geniş bir şekilde zoom out yap. Genişlet. Bataklık hala bataklık ama bataklığın çevresinde ilk böyle kurak toprağın olduğu yere bambu fideleri ekmeye başlıyorsun. Bütün bataklığın çevresine bambu fideleri ekiyorsun. Şimdi zoom'unu kendin ayarlayabilirsin. Ya genişten bambu fideleri ekilmiş bataklığı gör ya da gir tekrar bataklığın içine. Yanlardan bambu kökleri aşağıya doğru uzanıyor. Bambu bataklığın suyunu çekiyor. Ortalıkta güzel, kuru, verimli bir toprak kalıyor. Yavaştan o bataklıktan suyun çekilmesini, kuruyan toprağın böyle aşağıya doğru, hani kuru toprağa dokunursun da pıt diye düşer ya, yavaşça yere doğru serilmesini hisset. Hatta git bu bataklığa bir şükret. Nasıl da verimli, nasıl da güzel bir toprak bırakmış. İçi hayat dolduracak malzeme dolu. Ama biraz suyu abarmış, rahatlat.
Bu şimdi etrafı bambularla dolmuş, içi rahatlamış, temeli de kurumuş toprağın üzerine böyle bir sırt üstü yat bakalım. Orada o eski bataklığın üzerinde şöyle aklındaki ellerini aklındaki kafana koymuş, rahatça gökyüzüne doğru bakıyorsun. Nefes al, nefes ver. Böyle gökyüzünden inen ışık, bambu fideleri arasından esen rüzgar sana af olunmuşluğu tadı veriyor. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Sanki böyle yer ya gaffar gibi titriyor. O titreşim böyle sırtını rahatlatıyor böyle. Belin biraz daha toprağın güzel yerine doğru akıyor. Belki de rüzgar ya fu diye esiyor. Ya fu. Güzel bir teşekkür et. Bir kendi kendine bir sarıl, bir Allah razı olsun de. Olan oldu, biten bitti. Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Yavaşça o ortamdan kendini toparla. Tekrar gel bakalım vücuduna. Derini hisset. Ayakları hisset. Dolmuş sanki bütün vücut af ışığıyla. Artık her neyse. Nuruyla. Ayak bileklerinden, direkt dizlerden, kalçalardan. Bütün omurga sıvısı böyle sanki rafting yapıyor. Omuzlar, ense, baş. Yavaşça şöyle avuç içlerini bir birbirine sür bakayım. Şöyle bir yüzün nerede? O yüzüm burada. Kulaklarım burada. Saçlar, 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 saçlar. Şöyle kulakları hafif çek, hafif çek, hafif böyle. Anam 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 bebenin yanaklarını sıkarsın ya, şöyle yanaklarına bir dokun bakayım. O göz bebeklerinin zaten ne kadar bastırman gerektiğini bilirsin. Böyle acıtmadan hafif hafif yavaştan yavaşa şöyle yüzünden toparladıktan sonra ellerinden de at yanlara doğru. YouTube kendine iyi bak. Kanala abone ol.